Herkese merhaba. İş Yatırım Araştırma Müdürlüğü'nden ben İlayda Özdemir İşlek. Bugün sizlere Oyak Çimento'nun açıklanan ikinci çeyrek bilançosundan bahsedeceğim. Oyak Çimento iki bin yirmi dört yılının ikinci çeyreğinde finansal sonuçlarını açıkladı. Konsolide bazda bakacak olursak tahminlerimize paralel olarak bizim buradaki tahminimiz dokuz milyar altı yüz otuz dört milyon T L idi. Satış gelirini iki bin yirmi dört yılının ikinci çeyreğinde bir önceki çeyreğe göre yüzde altı arttırarak bir önceki yılın aynı dönemine göre de yüzde iki azaltarak dokuz milyar üç yüz yetmiş beş milyon T L olarak gerçekleştirmiş oldu. Brüt kar marjı yüksek baz etkisi nedeniyle yıllık bazda yaklaşık beş buçuk puan azalırken daha iyi fiyatlama performansı, daha iyi maliyet görünümü ve güçlü seyreden talep nedeniyle bir önceki çeyreğe göre altı puan arttığını da görüyoruz. FAVÖK'e de bakacak olursak tahminlerimize oldukça yakın gerçekleşen FAVÖK, bizim burada tahminimiz iki milyar sekiz yüz on üç milyon T L idi. iki bin yirmi dört yılının ikinci çeyreğinde yıllık bazda yüzde on altı düşüşte, çeyreklik bazda ise yüzde on beş artışla iki milyar sekiz yüz seksen dört milyon T L olarak gerçekleşmiş oldu. Sonuç olarak FAVÖK marjı da ikinci çeyrekte yıllık bazda beş nokta iki puan azalarak çeyreklik bazda da yüzde iki buçuk artarak yüzde otuz nokta sekiz olarak gerçekleşti. Diğer bir yandan bakacak olursak şirket enflasyon muhasebesi kapsamında iki yüz altmış iki milyon T L tutarında parasal zarar kaydederken bu rakam çeyreklik enflasyondaki düşüşün etkisiyle de hem yıllık hem de çeyreklik bazda gerilemiş oldu diyebiliriz. Ayrıca bunlara ilave olarak söylemek isterim ki yüksek nakit pozisyonu, yüksek faiz ortamı sayesinde net finansman gelirlerini iki bin yirmi dört yılının ikinci çeyreğinde iyileşme göstererek üç yüz doksan dört milyon T L gelir kaydetmiş ve net karı desteklemiş oldu. Yine bizim tahminimize yakın, hemen bizim tahminimizi de söyleyeyim isterseniz bir milyar dokuz yüz seksen beş milyon T L net karda iki bin yirmi dört yılının ikinci çeyreğinde çeyreksel bazda yüzde yüz kırk artarken yıllık bazda ise yüzde altmış dokuz düşüşle iki milyar yüz üç milyon T L'ye ulaşmış oldu. Ancak söylemek isterim ki satışlardaki yatay seyre ve artan vergi yükümlülüğüne rağmen çeyreklik bazda azalan parasal kayıp ve artan net finansal gelirler net kârdaki iyileşmenin arkasındaki sebepler olarak da öne çıkıyor. Sonuç olarak net kâr marjı bir önceki çeyreğe göre on iki nokta altı puan artarak iki bin yirmi dört yılının ilk çeyreğindeki yüzde dokuz nokta dokuz seviyesinden iki bin yirmi dört yılının ikinci çeyreğinde yüzde yirmi iki nokta dörde de yükselmiş oldu. Sonuç olarak ikinci çeyrekteki sonuçlarla net nakit pozisyonu kısa vadeli finansal borçlardaki düşüş sebebiyle de iki bin yirmi dört yılının ilk çeyreği sonunda kaydettiği beş nokta bir milyar T L'den iki bin yirmi dört yılının ikinci çeyreğinde altı nokta dört milyar T L'ye yükseldi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.